Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve ala Resulillah. Arsada veya gayrimenkul binada niyetimiz ticaretti. Sonra baktık ki bu ticaret bize kar getirmeyecek. Oturup kullanmaya karar verdik. Veya biz bunu kullanmak için almıştık satmayı düşündük, satmaya değiştirdik niyetimizi. Bu niyet değiştirdiğimiz andan itibaren mesela oturmak için olan binamızı satmaya karar verdik, ilan çıkardık. O andan itibaren bizim için o zekat ürünüdür. Yılı dolduğunda zekatı verilecektir. Geçen sene zekatını verdik. Bu sene yani ticari maldı. Bu sene artık satmayalım burayı kendimiz kullanalım dedik o andan itibaren zekat malı olmaktan düşmüştür çünkü zekat ticari niyet üzerinden tahakkuk ediyor ticaret niyeti gelince zekat da geliyor ticaret niyeti kalkınca zekat da kalkıyor şöyle bir soru e, sormamızın bir anlamı yoktur yani Müslüman bir insan zekattan kıvırmak için zekat vermemek için ben bunu kullanacağım dese zekata iki ay kala böyle bir şey Müslüman yapmaz diye düşünürüz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.